Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 8 ve 8'in katları olarak atalım. Artı 4 ilmek de fazladan ekleyelim. Evet arkadaşlar, ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 1, 2 tane tersimi örüyorum. İpimi geriye attım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. 1, 2 ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. 1, 2 ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. İkinci sırama geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 düz ördüm. Yani ilmeklerimizin örülüş yönüne göre örmeye devam ediyorum. Yani 6 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz altına. Lastikten sonra benim yaptığım aynısını uygulayabilirsiniz. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Üçüncü sırama geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ters ördüm. İpimi geriye attım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek düz olarak örüyorum. 1, 2 ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düz ördüm. 1, 2 ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum.
Evet, arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 düzümü ördüm. Şimdi modelimizi kuracağım. 1, 2 tanenin arasından batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bu iki ilmeği birden de kesiyorum. Devam ediyorum. İkinci ilmeğin arasından batıyorum. 1, 2 ilmeği birden kesiyorum. Tekrar aynı işlemi burada da tekrarlıyorum. Yani ters örgülerimin üzerindekileri 2 kesip bir arttırıyorum. 2 düz ördüm. Tekrar ters örgüme geldim. İkincinin arasından batıyorum ve ikisini birlikte kesiyorum. Aynı işlemi devam ediyorum. Kesiyorum. Ve 1, 2 ilmeği düz olarak örüyorum. Kenar ilmeği de düz olarak ördüm. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. 1, 2 ters ördüm. İpimi geriye attım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeği düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2 ters ördüm. Tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. 1, 2 ve 3 tersimi ördüm. Evet, tekrar arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devam ediyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1, 2, 2 tane düzümü ördüm ve tekrar 6 tane tersimi örüyorum. Evet, ön tarafına geçtik. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine 1, 2 ilmek ters olarak ördüm. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek düz olarak örüyorum. 1, 2 tersimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düzümü ördüm. 1, 2 ve 3 tersimi örüyorum.
Arkasına geçtim. Şimdi yine arkasında modelimizi kuracağız arkadaşlar. 1, 2, 3 sıra boyunca tersimi ördüm. Önde düz, arkada ters olarak ipimi geriye attım. 2, 3 tane düzümü örmüş oldum. 1, ikincinin arasından batıyorum. Bir ilmek çıkardım. Şu şekilde ikisini birlikte kesiyorum. 1, ikincinin arasından bir ilmek çıkardım. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar ikisinin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Yine ikisini birlikte kesiyorum. 1, 2, 3 tane yapmış oldum. 1, 2 düz ördüm. Tekrar aynı işlemi tekrarlıyorum. İlmek çıkardım. Bir tane kesiyorum. Yine ilmek çıkardım. İkisini birlikte kesiyorum. Devam ediyorum. 1, 2 ve 3 ilmek düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz çıktı. Şimdi burada da 3 tersimizi, 6 düzümüzü, 2 ters, 6 düz, kenar ilmeğimizle beraber 3 tersimizi örüyoruz ve arkada da ters örgülerimiz 3 sıra olana kadar aynı işlemi önde düz, arkada ters olarak örelim. Yani ilmek yönümüze göre ilmeklerimizin örmeye devam edelim. Bu şekilde modelimizin kurulumu olacak arkadaşlar. Ben sizler için büyük halinde hazırladım. Modelimizi daha iyi görebilmek açısından. Evet, istediğiniz her şeyde kullanabileceğiniz bir model. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.